Transfer radarında bu hafta öne çıkan haftanın haberlerini sizler için derledik. Keyifle seyirler, kanala abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız seviniriz. Süper Lig'de 2025 sezonunun sona ermesinin ardından takımlar gelecek sezon için hazırlanmaya başladı. TFF'den yapılan açıklamaya göre 30 Haziran 2025'te başlayacak yaz transfer dönemi öncesi takımlar da ekleme yapmak istedikleri mevkilere oyuncu arayışlarını sürdürüyor. Son olarak Süper Lig'in iki dev takımı Fenerbahçe ve Trabzonspor'un aynı yıldız futbolcuya talip olduğu öğrenildi. 2025 sezonunu RB Leipzig'ten kiralık olarak Tottenham'da geçiren Alman futbolcu Timo Werner'in Fenerbahçe ve Trabzonspor'un gündeminde olduğu öne sürüldü. Bild'de yer alan haberde Fenerbahçe'nin ilgisinin daha ciddi olduğu ifade edilirken Werner'in Türkiye'ye transferi konusunda henüz net bir karar vermediği, olası bir transferde oyuncunun kulübün sportif durumu kadar yaşam kalitesine de önem verdiği belirtildi. Leipzig'in Werner'in bonservis bedelini 4 milyon euro olarak belirlediği ve 29 yaşındaki futbolcunun yüksek maaşının da kulüp yönetimini satışa zorladığı aktarıldı. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Fenerbahçe ile anılan Aleksandar Mitrovic bu yaz Suudi Arabistan'dan ayrılabilir. Sözleşmesinin son yılına giren Sırp golcü için dünya devi devreye girdi. 2024 sezonun başında sürpriz şekilde Al Hilal'e transfer olan Aleksandar Mitrovic'in Avrupa'da talepleri artıyor. Sırp golcü Al Hilal'deki sözleşmesinin son yılına girdi. Aleksandar Mitrovic'in adı Fenerbahçe ile anılsa da dünya devi yıldız oyuncu için devreye girdi. Talksport'un haberine göre Liam Delap'i Chelsea'ye kaptıran Osimhen'in isteklerini fazla bulan Manchester United rotasını Suudi Arabistan'a çevirdi. İngiliz devi Fulham'dayken Premier Lig'e damga vuran Mitrovic'i transfer listesine aldı. Mitrovic bu sezon 36 maçta 28 gol atarken 7 asist yaptı. 30 yaşındaki oyuncu önceki sezon 44 maçta 40 gol 8 asistlik katkı sağlamıştı. Bakalım Kanarya bu transferi başarıyla tamamlayabilecek mi? Sizler de yorumlarda belirtin. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemi ile ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Fenerbahçe, Senegal'in Essamaye takımında forma giyen 18 yaşındaki orta saha Abdou Aziz Fall'ı kadrosuna kattı. Kanarya'nın Senegal ekibi Essamaye forması giyen genç orta saha ile kısa süre içinde sözleşme imzalayacağı da gelen haberler arasında. Fall genç yaşına rağmen yüksek top tekniği ve mücadeleci yapısıyla dikkatleri çekiyor. Sarı lacivertliler yaz transfer dönemine hızlı giriş yaparken hem tecrübeli yıldızlar hem de potansiyel genç yeteneklerle kadrosunu şekillendirmeye devam ediyor. Abdou Aziz Fall transferi de bu vizyonun yeni adımı olarak yorumlanıyor. Kendisine çubuklu forma altında başarılar diliyoruz. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemi ile ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın.
Galatasaray ve Al Hilal'in Osimhen için resmi teklifleri belli oldu. Sky Sports'un haberine göre Victor Osimhen Galatasaray ve Al Hilal'den resmi transfer teklifleri aldı. Aslan'dan yıllık 15 milyon euro. Galatasaray'ın Victor Osimhen'e sunduğu teklifin 4 yıllık olduğu aktarıldı. Sarı, Kırmızılıların Victor Osimhen'e yıllık 15 milyon euro önerdiği kaydedildi. Galatasaray'ın Victor Osimhen için Napoli'ye 60-65 milyon euroluk bonservis bedeli teklif etmeye hazır olduğu vurgulandı. Al Hilal 40 milyon euroyu ödemeye hazır. Al Hilal'in Victor Osimhen'e yıllık net 40 milyon euroluk teklif sunduğu kaydedildi. Victor Osimhen'in şu anda İstanbul'da mutlu olduğu belirtildi. Nijeryalı yıldızın geleceğine dair kararını yakın zamanda açıklamasının beklendiği aktarıldı. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Oğuz Aydın'a 3 Avrupa Kulübü talip, Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken Oğuz Aydın'a ilgi her geçen gün artıyor. Sabah'ın haberine göre kanat oyuncusunu 3 Avrupa Kulübü istiyor. Fenerbahçe satmak istemiyor. Everton, Lazio ve Ajax'ın Fenerbahçe'nin milli futbolcusu Oğuz Aydın için nabız yokladığı ifade edildi. Sarı lacivertlerin futbolcuyu satmak gibi bir planı bulunmuyor. Yine de sarı lacivertliler gelen transfer tekliflerini değerlendirmeye alacak. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemi ile ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Fenerbahçe ile anılan Jonathan David için Kanarya'nın ezeli rakibi Galatasaray'da devreye girdi. Kanadalı oyuncuyu hem kalitesi hem yaşı hem de Lille ile sözleşmesinin bitmiş olması cazip hale getiriyor. Galatasaray cephesinde Okan Buruk onay verdi. Galatasaray Şampiyonlar Ligi faktörüyle 25 yaşındaki oyuncuyu bitirmek istiyor. Okan Buruk'un da David'e onay verdiği belirtiliyor. Geçtiğimiz yaz Zaha transferinde çalım yiyen Fenerbahçe bu sene çalım yiyecek mi? Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Fenerbahçe kadrosunu güçlendirmek adına büyük bir bombayı patlatmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, PSG ile kurduğu güçlü ilişkileri bu transferde devreye sokacak. Başkanlık döneminde birçok flash ismi İstanbul'a getiren Koç, bu kez hedefini Kolo Muani olarak belirledi. Yönetim, hücum hattında En-Nesyri ile yolları ayırmaya hazırlanırken yerine Fransız forveti getirmek istiyor. Fenerbahçe'nin bu transfer için gözden çıkardığı rakam ise 25 milyon euro. Bu rakam gerçekleşmesi halinde hem kulüp hem de Süper Lig tarihinin en yüksek bonservis bedeli olarak tarihe geçecek. Şu ana kadar Türkiye'de bu düzeyde bir bedelle yapılan transfer bulunmuyor. Kolo Muani'nin kariyer planları doğrultusunda ilk tercihinin İtalya veya İngiltere olduğu belirtiliyor. Ancak Fenerbahçe yönetimi oyuncuyu ikna etmek için kapsamlı bir proje hazırlayacak ve kısa süre içinde resmi girişimlere başlayacak. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Galatasaray'ın Dries Mertens'in boşluğunu MLS'te forma giyen Evander ile doldurmayı hedeflediği iddia edildi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken Dries Mertens'in hangi isimle doldurulacağı merak ediliyor.
Belçikalı futbolcu şampiyonluklar yaşadığı 3 sezonun ardından sarı kırmızılı kulübe veda etti. Foot Mercato'nun haberine göre Galatasaray yönetimi Dries Mertens'in boşluğunu MLS'ten doldurmayı planlıyor. Haberde sarı kırmızılıların FC Cincinnati forması giyen Evander'i gündemine aldığı belirtildi. Ayrıca 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Evander'in performansı sarı kırmızılı yetkililerin ilgisini çektiği bilgisi verildi. Galatasaray 2022-2023 sezonunun başında Evander'i gündemine almış ancak Dries Mertens'i kadrosuna katmıştı. Daha önce Danimarka'nın Midtjylland kulübünde forma giyen 26 yaşındaki Brezilyalı futbolcu bu sezon tüm kulvarlarda çıktığı 19 maçta 9 gol atıp 6 asist yaptı. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Galatasaray'da yerli rotasyonu için Salih Özcan bir kez daha gündeme geldi. Yerli rotasyonunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'da rota bir kez daha Bundesliga'ya çevrildi. Fanatik'ten Metin Karabaş'ın haberine göre Sarı Kırmızılılar Başakşehir'den Berkay Özcan'ın ardından Borussia Dortmund forması giyen Salih Özcan için de yeniden harekete geçti. Salih'in Türkiye'ye sıcak bakmadığı ancak Okan Buruk'un isteği üzerine Alman ekibiyle yeniden masaya oturma kararı alındığı belirtildi. Cimbom'un 25 yaşındaki oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamayı düşündüğü aktarıldı. Galatasaray'ın bu iki isimden olumsuz sonuç alması halinde sıradaki hedefi ise Championship ekibi West Bromwich forması giyen Okay Yokuşlu olacak. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Beşiktaş'ta transfer hareketliliği yaşanıyor. Son olarak Trabzonspor'da kiralık olarak forma giyen ve başarılı bir sezon geçiren Simon Banza'yı gündemine aldı. Siyah beyazlı kurmaylar Portekiz temsilcisi Braga ile masaya oturdu ve transfer için sıkı pazarlık süreci resmen başladı. Fotomaç'ın haberine göre Braga 28 yaşındaki Demokratik Kongolu golcüsü için kapıyı 15 milyon eurodan açtı. Ancak Beşiktaş bu rakamı oldukça yüksek buluyor. Siyah beyazlılar bonservis konusunda uzlaşma sağlanamaması halinde kiralama formülünü devreye sokmayı planlıyor. Braga'nın Banza'yı gelecek sezon planları arasında düşünmemesi Beşiktaş'ın elini pazarlık masasında güçlendiriyor. Simon Banza bu sezon Trabzonspor'da 39 karşılaşmada forma şansı buldu. Demokratik Kongolu santrfor bu müsabakalarda 22 gol ile 7 asist üretti. Avrupa kulüplerinin de dikkatini çeken 28 yaşındaki golcü oyuncunun Türkiye'ye ve Süper Lig'e alışkın olması Beşiktaş adına büyük avantaj olarak görülüyor. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de başarısız geçen sezonun ardından transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ederken flash bir gelişme yaşandı. Suudi Arabistan'dan dünyaca ünlü o yıldız sarı lacivertlilere bizzat önerildi. Fenerbahçe geride kalan sezon mücadele ettiği hiçbir kulvarda şampiyonluk ipini göğüsleyemedi. Kanarya bu nedenle transferde hızlı bir şekilde kolları sıvadı. Sarı lacivertlilerde bazı isimler ile yollar ayrılırken kadroya katılacak isimler de merak konusu haline geldi. Son olarak Fenerbahçe'de transferde dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'in formasını terleten Malcom menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. Teknik heyetin Malcom'u değerlendirmeye aldığı ve onay verilmesi durumunda da yönetimin harekete geçeceği de gelen haberler arasında. Bu sezon Körfez ekibiyle 44 maça çıkan 28 yaşındaki Sambacı söz konusu karşılaşmalarda 13 gol, 17 asistlik performans sergiledi.
10 numaranın yanı sıra iki kanatta da forma giyebilen Malcom çok yönlü olmasıyla hücuma çeşitlilik kazandırmasıyla da ön plana çıkıyor. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Yeni sezonda yeni bir yapılanma kararı alan Fenerbahçe transfer çalışmalarına ligin bitmesiyle birlikte başladı. Yaz transfer döneminde en az 5-6 ismi kadrosuna katmayı hedefleyen Sarı Lacivertlilerin listesindeki oyunculardan biri de Lyon'dan ayrılma kararı alan Rayan Cherki. Fotomaç'ta yer alan habere göre 21 yaşındaki sağ kanat için tüm imkanlarını zorlama kararı alan yönetim önümüzdeki günlerde Fransa'ya gidecek, hem Lyon'la hem de oyuncunun menajeriyle masaya oturacak. Avrupa'dan da talipleri olan Rayan Cherki için Olimpik Lyon'a 20 milyon euronun üzerinde bir teklif yapılacak. Fenerbahçe yönetimi hem oyuncunun yaşı hem de kalitesinden dolayı önümüzdeki yıllarda Cherki'den çok daha fazlasını kazanacağından emin. Sarı lacivertliler bu nedenle kulüp tarihinin en yüksek bonservis ödemesini de yapmaya hazır. Bu sezon Lyon'la tüm kulvarlarda 44 maça çıkan Cezayir asıllı Fransız yıldız 12 gol attı, 20'de asist yaptı. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek için çalışmalara başlayan Fenerbahçe'nin orta saha bölgesi için önemli bir isme imza attırmak istediği ileri sürüldü. Fanatik gazetesinin haberine göre Sarı Lacivertliler Galatasaray'la da adı anılan ve geçtiğimiz günlerde İstanbul'a gelen İlkay Gündoğan'ı kadrosuna katmak istiyor. Edin Dzeko ve Dusan Tadic'in vedasının ardından bir saha içi lideri arayan Fenerbahçe'nin İlkay için tüm imkanlarını seferber edeceği öğrenildi. Başkan Ali Koç ve kurmaylarının 34 yaşındaki Türk asıllı Alman orta saha için temaslarını sürdürdüğü gelen haberler arasında yer alıyor. Manchester City ile bir yıl daha sözleşmesi olmasına rağmen İngiliz takımındaki geleceği belirsizliğini koruyan gurbetçi futbolcunun büyük ihtimalle İngiltere'ye veda edeceği konuşuluyor. Fenerbahçe yönetiminin İlkay transferinde mutlu sona ulaşarak hem ezeli rakibine çalım atmak hem de futboldaki başarısızlıktan dolayı morallerin bozuk olduğu camiayı morallendirmek istediği bilgisine ulaşıldı. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. 2025 şampiyonluğunda önemli pay sahibi olan Victor Osimhen transferinde sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Fabrizio Romano, Al Hilal'in Victor Osimhen hayalleri oyuncuyla anlaşma sağlanamaması sebebiyle suya düşmek üzere. Galatasaray yarışa güçlü bir şekilde girdi ve transferi bitirmeye çalışıyor. Yağız Sabuncuoğlu, Galatasaray'ın son olarak Osimhen'e yıllık 21 milyon euro maaş teklifi ettiğini açıklarken Osimhen'in takımda kalıp Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istediğini aktardı. Galatasaray, Victor Osimhen'e yıllık 21 milyon euro maaş teklif etti. Galatasaray Arabistan'dan gelen tekliflere biraz daha yaklaşırsa Osimhen Galatasaray'da kalıp Arabistan yerine Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Al Hilal'in Napoli'ye yaptığı teklif şu an için reddedildi. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Victor Osimhen'in Galatasaray'da kalması durumunda sezonun flash golcüsü Viktor Gyökeres'i Sporting Lizbon'dan getirmek için ekonomik seferberlik ilan etmeye hazır. Galatasaray, Victor Osimhen'in transferini bitirirse Fenerbahçe Başkanı Ali Koç tüm ekonomik gücünü ortaya koyacak, Sporting'le bu sezon harikalar yaratan Viktor Gyökeres'le sözleşme imzalayacak. Bu sezon 51 maçta 53 gol atıp 13'te asist yapan Gyökeres sahada kaldığı her 78 dakikada bir gole doğrudan katkı sağladı.
Sözleşmesinde 100 milyon euroluk serbest kalma maddesi yer alıyor. Ancak Sporting'in bu maddeye rağmen İsveçli golcüsü için 70 milyon euroya evet diyebileceği iddia ediliyor. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Galatasaray'da uzun süredir gündemde yer alan Berke Özer'le ilgili önemli bir iddia ortaya atıldı. Sabahta yer alan habere göre Galatasaray Eyüpspor forması giyen Berke Özer'le anlaşma sağladı. Galatasaray'ın bayramdan sonra Berke ile sözleşme imzalayacağı belirtildi. 25 yaşındaki file bekçisinin Eyüpspor ile sözleşmesi sezon sonunda bitmiş. Ancak İstanbul ekibi daha sonra Berke'nin sözleşmesini 2 yıl daha uzatmıştı. Eyüpspor'da geride kalan sezonda 35 maçta kaleyi koruyan Berke Özer, kalesinde 44 gol gördü ve 12 maçta gole geçit vermedi. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. PSG Teknik Direktörü Luis Enrique, Arda Güler'in transfer edilmesini istiyor. Real Madrid'de istediği süreleri bir türlü bulamayan Arda Güler'e ciddi talip çıktı. Transfer planı İspanyol devini şaşırttı. Ancelotti döneminde istediği kadar süre alamayan Arda Güler için Xabi Alonso'nun takımın başına geçmesi büyük umut olmuştu. İspanyol çalıştırıcı ile birlikte takımın kilit isimlerinden biri olması beklenen Arda Güler için ses getiren bir transfer iddiası ortaya atıldı. Ancelotti döneminde istediği kadar süre alamayan Arda Güler için Xabi Alonso'nun takımın başına geçmesi büyük umut olmuştu. İspanyol çalıştırıcı ile birlikte takımın kilit isimlerinden biri olması beklenen Arda Güler için ses getiren bir transfer iddiası ortaya atıldı. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemi ile ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano, Al Hilal'in Victor Osimhen'i kadrosuna katmak için Napoli ile anlaşma sağladığını, seyahat ve sağlık kontrolü için tüm hazırlıkları yaptığını duyurdu. Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al Hilal, geçen sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen ve tarihe geçen bir performans sergileyen Victor Osimhen'in transferinde mutlu sona çok yakın. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Al Hilal Victor Osimhen'in transferi için seyahat ve sağlık kontrolü hazırlıkları yaptı. Ve transfer için tüm hazırlıklarını tamamlayarak Nijeryalı golcüden gelecek yanıtı beklemeye geçti. Haberde Al Hilal'in 75 milyon euro karşılığında Napoli ile anlaşmaya vardığı ve transferde son kararı golcü oyuncunun vereceği bildirildi. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. İngiliz basınından Mirror gazetesi, Cristiano Ronaldo'nun Beşiktaş'a transfer olma ihtimalinin olduğunu yazdı. İngiliz basınına göre Cristiano Ronaldo'nun sezon sonunda Al Nassr ile olan sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte Avrupa'ya geri dönme ihtimali bulunuyor. Özellikle Mirror gazetesinde yer alan habere göre Beşiktaş'ta dahil olmak üzere birçok kulüp yıldız futbolcuyla ilgileniyor. Ronaldo'nun şu anki kulübü Al Nassr ise yıldız oyuncunun sözleşmesini 2026 yılına kadar uzatmak istiyor. Hatta Suudi kulübünün Ronaldo'ya yıllık 200 milyon euro üzerinde bir teklif sunduğu iddia ediliyor. Bu devasa teklif Avrupa'ya dönüş ihtimalini zayıflatıyor olabilir. Transfer dedikoduları bitmiyor.
Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Fenerbahçe'de Jose Mourinho ile yollar ayrıldı mı? Koç, Jose Mourinho ile görüşmek için Londra'ya gitti. Bu görüşmede Ali Koç'un Portekizli teknik adamdan gelecek sezon için şampiyonluk sözü alacak. Portekizli teknik adamın Ali Koç'a vereceği cevaplarda soru işaretli kısımlar olması halinde Mourinho ile yollar ayrılacak. Sarı, lacivertli camiada Ali Koç ile Jose Mourinho arasındaki görüşme yeni sezon öncesi birçok konunun netlik kazanmasını sağlayacak. Ali Koç ile Jose Mourinho'nun görüşmesinde devam kararı çıkarsa transfer çalışmalarına bayramdan sonra hız verilecek. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren Bright Osayi Samuel'in adı bir süredir Beşiktaş'ta anılıyor. Siyah beyazlıların Nijeryalı sağ bek ile anlaşmak üzere olduğu ifade edilirken Osayi Samuel'in talep ettiği ücrette %20 fedakarlık yapmaya hazırlandığı aktarıldı. Bright Osayi Samuel'in 4,50 yıllık Fenerbahçe kariyeri sona ermek üzere. 27 yaşındaki Nijeryalı sağ bek bir süredir sarı lacivertlilerle yeni sözleşme görüşmeleri yürütse de anlaşma sağlanamamıştı. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Beşiktaş ile Osayi Samuel anlaşma sağlamak üzere. Beşiktaş'ın ise Osayi Samuel'e 2 milyon euro önerdiği ve imza parasında indirim talep ettiği aktarıldı. Taraflar arasında görüşmelerin sürdüğü, Beşiktaş'ın Osayi Samuel ile anlaşmasının ve imzaların atılmasının an meselesi olduğu vurgulandı. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın. Fenerbahçe'de yönetim bu sezon özellikle forvet transferine büyük önem veriyor ve ses getirecek bir yıldıza imza attırmayı hedefliyor. Hedef Boniface. Fenerbahçe'nin listesinde birçok yıldız var. Bu listeye giren son isim ise Osimhen'in çok yakın bir arkadaşı oldu. Leverkusen, Nijeryalı yıldızı satış listesine koydu. Alman basınına yer alan haberlerde yeni teknik direktör Erik ten Hag'ın forvetteki tercihini Patrick Schick'ten yana kullandığı, Albacete'den transfer edilen Christian Kofane'nin yedek golcü olacağı belirtildi. Sarı, lacivertlerin bu gelişmeler sonrası Boniface için harekete geçtiği belirtildi. Sarı, lacivertlerin yeni futbol direktörü Devin Özek, Nijeryalı yıldızı yakından tanıyor. 2021'den 1 Mart 2025'e kadar Leverkusen'de çeşitli kademelerde görev yapan Özek, Boniface'ın US Gillois'dan transferi sürecinde de rol almıştı. Devin Özek'in eski kulübüyle görüşmelere başlayacağı kaydedildi. Alman ekibinin bonservis beklentisi 40 milyon euro. Yönetim hem Galatasaray'ın Osimhen hamlesine karşılık vermek hem de henüz 24 yaşında olan potansiyeli yüksek bir yıldız için gözünü karartıp bu rakamlara çıkabilir. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için transfer radarını takipte kalın.